Başla. Çaldın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Çaldın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka hazırım, hazırım dünden.
O sen olsan bari.
O sen olsan bari, o sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari.
O sen olsan.
Ben O sen olsan bari, sen olsan bari. Bendeki bu sihri keşke görebilsen. İnan oynatırdım aklını yerinden. Aradın aşksa en özelinden, o zaman başka açılır kapılar, buyurun benden. O sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari, o sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari.